Bütün işlemler tamam.
En sonunda bitti.
Şimdi sıra Erhan'ı size teslim etmeye geldi.
Çabuk geldiniz.
Çocuğumuzu kimselere kaptırmak istemedim.
Erdem. Ay, canım.
Hatice'yi bir görsen anne.
Bebeğim.
Binadan çıkar çıkmaz hemen taksiye atladı.
Oo.
Ne o? Geri alırlar diye mi korktun?
Belli olmaz. Fikir değiştirirler, bir şey olur. Neme lazım.
Ay.
Neyse, evime getirdim ya.
Bak anne, melek gibi değil mi? Ne şirin.
Evet, çok şirin yavrum benim. Ay.
Ben hemen yatağına yatırayım.
Hı hı.
Onca yoldan geldik, yorulmuştur. Oğlum.
Memnunsun değil mi evladım?
Neden olmayayım ki anne?
Nihayetinde başkasının çocuğu. Sonradan pişman olmayasın.
Niye pişman olayım ki? O artık bizim evladımız. Hatice çocuğumuz olmayacağını öğrenince hayata küsmüştü. Baksana şimdi bambaşka bir kadın oldu.
Ama o küçük bebeği Hatice için evlat edinmediniz.
Hı hı.
Ona karşı bir sorumluluğunuz var.
Biliyorum anne. Sen hiç merak etme. Erhan'a çocuğum gibi bakacağım. Sana söz veriyorum. Hadi gel. Şu küçük adama bir bakalım.
Hadi.
Oğlum. Oğlum. Boncuğum. Canım.
Ne oldu? Niye uyanıksınız siz?
Hiç. Canım. Bir tanem.
Sen uyandırdın yine değil mi?
Ama nefes alışını duymuyordum. Ne yapayım? Allah.
Şimdi uyut uyutabilirsen bakalım.
Değil mi? Oğlum. Ben uyuturum, sen merak etme. Canım benim. Oğlum. Oğlum. Boncuğum benim. Oh. Piş, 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 piş. Buyur anneciğim.
Sağ ol yavrum.
Ne güzel yummuş gözlerini, değil mi?
Onu uyutmak için neler yapıyorum bir bilsen.
Bilmez olur muyum? Ben de Erdem'le az uğraşmadım. Ah. Hatice kızım, neyin var?
Yok bir şey. Biraz midem bulandı.
Midem mi bulandı?
Evet, son günlerde sık sık oluyor.
Tamam, bu kadar. Size güzel bir haberim var. Hatice Hanım, hamilesiniz.
Hamile miyim?
5 haftalık.
Ama nasıl olur?
Ama siz bize bunun mümkün olmayacağını söylemiştiniz.
Ben öyle bir şey demedim.
Biz her türlü tedaviyi denedik. Ve bu tedaviler işe yaramadı.
Evet, bizim elimizden gelen bu kadar dedik. Ama sonrası size kalmıştı.
Yani benim şimdi bir çocuğum mu olacak?
Evet Hatice Hanım, bir çocuğunuz olacak. Ve çocuğunuz şu anda gayet sağlıklı görünüyor.
İnanamıyorum.
Ben de.
Hiç beklemiyordum Erdem. Böyle bir şeyi hiç beklemiyordum. Allah'ım sana şükürler olsun. Yıllarca bekledik. Ama sonunda oldu işte.
Peki şimdi ne yapacağız? Evlat edindiğimiz bir çocuğumuz vardı. Şimdi bir de kendi çocuğumuz doğuyor.
Ne güzel değil mi? Erhan'ı almakla ne kadar büyük bir sevap işlemiş olduk. Kimsesiz bir çocuğa bakıyoruz. Belki de ilahi olarak ödüllendirildik. Belki de bu yüzden çocuğumuz geliyor Erdem.
O zaman bu ilahi armağana saygı duyalım, olur mu?
İki çocuğumuzu da aynı derecede sevelim. Onları hiç ayırmayalım.
Böyle bir şey nasıl düşünebilirsin? Erhan benim canım ciğerim.
Hı hı.
E artık sonradan gelene sevgimin kalanını veririm.
<laughs>
Şuna ne dersin?
Caner mi? Yok ya. Benim oğlumun ismi Caner olamaz.
İyi ama sen de hiçbir şey beğenmiyorsun. O zaman Anıl olsun. Anıl güzel isim. Hadi sen söyle.
İhsan olsun.
Yani babamın ismini koyacağım diyorsun.
Rahmetliye söz vermiştik. Hem bak Erhan'la da kafiyeli olur. Ne güzel.
Peki nasıl istersen. Bak bu iyiliğimi de unutma. Dur bak sana ne göstereceğim.
Evladım niye zahmet ettin?
Zahmet olur mu anneciğim? Bugün senin günün.
Yılda bir kere anneler günü yapmışlar işte. Nereden benim günüm oluyor?
İyi işte. Yılda bir kere sana çiçek vermiş oluyorum. Ne var bunda?
Hadi otur da sana bir kahve yapayım.
Ya hiç zahmet etme. Eve yetişmem lazım.
Oğlum niye geldin, niye gidiyorsun? Hatice ile çocukları da getirmemişsin zaten.
Seninle yalnız konuşmak istedim anne.
Yine aynı mesele mi?
Hı hı. Evet. Korktuğum başıma geldi sonunda. Hatice Erhan'a kötü davranıyor.
Dövüyor mu yoksa?
Oraya kadar varmadı ama aralarında ayrım yapıyor.
Kendi öz çocuğunu daha çok sevecek. Bunu engellemeye imkan yok.
Ne yapacağımı bilemiyorum anne. Erhan'a da üzülüyorum.
Yapacak bir şey yok. Artık Hatice'nin vicdanına kalmış.
Onun vicdanına bırakırsam çok geç olabilir.
Sağ ol canım. Teşekkürler.
Bu da benim hediyem.
Ah canım benim. Dur bakalım ne almışsın.
Ben almadım, babam aldı.
Olsun sen almışsın baban almış ne fark eder? Aman Allah'ım. Nasıl da istiyordum ben bunu. Gel bakayım bana sen.
Şimdi sıra bende. Bakalım benim hediyemi beğenecek misin?
Bana niye aldın ki? Bugün anneler günü. Ben alacaktım.
Bu seferlik kuralları değiştirdim. Hadi gel, görünce bayılacaksın. Gel.
Erhan, ne oldu, neyin var?
Hiç.
Söyle ama bana. Canını sıkan nedir? Sen böyle oturmazdın.
Annem hediyemi beğenmedi.
Bunu da nereden çıkardın?
Açıp bakmadı bile.
Canım sonra bakacaktır.
Ama İhsan'ınkini açtı.
Hadi gel bakalım.
Frenleri de var.
Nasıl, beğendin mi?
Çok beğendik.
Geldin mi Erdem?
Nasılsın İhsan?
İyiyim baba. Bisikletim ne güzel değil mi?
Güzel oğlum. Peki Erhan'ın bisikleti nerede Hatice?
O kadar param yoktu. Bir tane aldım.
Demek öyle. O zaman oğlumun bisikletini de ben alırım.
İyi al o zaman.
Erhan bak bisikletime.
Ne kadar güzelmiş.
Çocuklar, hadi bisikleti de alıp bahçede oynayın. Yavaş. Dikkat edin. Yavaş yavaş. Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ben ne yapıyorum ki?
Erhan'ı kırıyorsun.
Kimseyi kırdığım falan yok.
Peki ya demin yaptığın?
Ne yapmışım ki?
Ne yaptığının farkında bile değilsin Hatice.
Erhan'a bisiklet almadım diye mi şimdi bu sözlerin?
Evet, ona bisiklet almadığın için. Sarılıp öpmediğin, onu sevmediğin için.
Bana haksızlık etme Erdem. O çocuğa yıllarca ben baktım. Şimdi mi aklına geliyor hesap sormak?
Ben olmasaydım nasıl bakardın Allah bilir.
Ne o Erhan? Sen yatmadın mı? Gel, otur şöyle. Annen nerede?
İhsan'a masal okuyor.
Yarın çarşıya birlikte çıkar, senin bisikletini seçeriz, olur mu?
Ben bisiklet istemiyorum.
İstemiyor musun? Peki ne istiyorsun?
Annemin beni sevmesini istiyorum. Biraz da ben bineyim.
Olmaz, bindirmem.
Ama lütfen bir kere binsem ne olur?
Benim bisikletim, vermem.
Ben sana oyuncaklarımı veriyorum ama.
Bana ne, ben vermem.
Versene şunu.
Bana ne?
Ver diyorum. Ben bineceğim, ver.
Ah! Ah!
Ne var, ne oluyor burada? Oğlum? Evladım, canın acımadı ya. Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ben bir şey yapmadım. Kendi düştü.
Hadi oradan, yalan söyleme. Bana bak, bir daha İhsan'a dokunmayacaksın, tamam mı?
Ama o bisikletine bindirmiyor.
Vermiyorum işte. Vermiyorum. Vermiyorum.
Erhan! Erhan çekil!
Vermiyorum. Vermiyorum, var mı?
Durun! İhsan'a dokunmayacaksın dedim. Bana bak, sen de bir daha Erhan'la oynamayacaksın.
Ama anne.
İşte o kadar, yürü bakalım.
Erhan? Evladım niye ağlıyorsun? Anlat, ne oldu?
Annem bana vurdu.
Vurdu mu? Gel benimle.
Hadi. Aferin, oğlum benim. Ekmek de al.
Bakıyorum sadece İhsan'ı doyuruyorsun.
Evet, ne oldu ki?
Peki Erhan'ın suçu ne?
Niye o masada değil? Niye ağlıyor?
Çünkü o cezalı. İhsan'ı dövdü.
Sen de onu dövdün öyle mi?
Evet, ben de onu dövdüm. Hak etti.
Şuncacık çocuk hakkında böyle konuşamazsın. O senin evladın.
O benim evladım falan değil, anladın mı?
Gel bakalım.
Erdem ne yapıyorsun? Bırak! Bırak beni!
Sen ne yapmaya çalışıyorsun Hatice?
Bir şey yaptığım yok.
Seninle ne konuşmuştuk? Erhan'a kendi çocuğun gibi bakmayacak mıydın?
Bakmadın mı?
Evet baktın. Ama nasıl? Hep ayırarak, hep kayırarak.
Ben görevimi yaptım. Daha fazlasını bekleme benden.
Demek şimdi böyle oldu ha? Erhan'a bir daha sakın vurma.
Hak ediyorsa vururum.
Benimle inatlaşma Hatice. Sonunda sen zararlı çıkarsın.
İyi o zaman. Madem öyle, o çocuğu uzak tut benden.
Hı. Bak bu iyi fikir. Çocuğumu anneme götürüyorum. Sen daha insaflı bir kadın olana kadar da orada kalacak.
Nereye götürürsen götür.
Çocuğum derken İhsan'ı kastetmiştim.
İhsan mı? Yapamazsın. Bu kadar acımasız olamazsın.
Öyle bir yaparım ki.
Beni ezip geçmen gerek.
Buraya bir kadın bırakacağım. Erhan'ın ihtiyaçlarıyla o ilgilenir. Ve eğer o çocuğun canını yaktığını duyarsam, ben de senin canını yakarım. Haberin olsun.